Şimdi hx eşittir diye bir fonksiyon tanımlamış. H fonksiyonu. Şimdi bana h türev 1'i soruyorsa o zaman h fonksiyon türevini al, x yerine 1 koy demek istiyor. O zaman ben bu fonksiyon türevini alacağım, yani buranın türevini alacağım demektir. Doğru mu? Hemfikir miyiz? Başlayalım. H türev x eşittir f türev x eksi g türev x artı. Ha, şimdi burada ne var? Bir çarpma işlemi. Çarpma işlemi varsa bu birinci, bu ikinci değil mi? O zaman buna göre işlem yaparım. Derim ki birincinin türevi, birinci x'e birincinin türevi çarpı ikinci derim. Artı ikincinin türevi. G türev x çarpı birinci derim. Doğru mu? Yalnız şuna dikkat ederim. İşlem hatası yapmaya çok müsait soru. Şu eksi geliyor ya, eksi gx diye. Eksi gx artı gx bakayım. Eksiyi buna da atmıyoruz değil mi? Tamam, bir kontrol edelim. Evet, yanlışlık yok. Şimdi x yerine kaç koyacağım? 1. Ona baktım bir h türev 1. H türev 1. O zaman ne olmuş oldu? Yerine koyalım. F türev 1 eksi g türev 1 artı g1 artı 1 ile çarptığımda g türev 1 mi yaptı? Sıkıntı var mı? Peki bakalım. Şimdi f türev 1 neye eşitti? 3. G türev 1 neye eşit? 3. Ha, o zaman şöyle oldu. Eksi 3 artı G1 kaldı değil mi? G1 artı G türev 1 de kaçtı? 3 müydü? Çok iyi. Şöyle düzenleyelim arkadaşlar. G türev 1 3. Şunlar gitti. G türev 1 kalmış oldu. Aynı şekilde şuraya da bir de G1 ekleyelim. Bu eşittir 3 olsun. O zaman bu ifadede 3 ise cevap ne yapmış oldu? 6 mı olmuş oldu? Sıkıntı var mıdır? Ara sıra bir ufak tefek düzenleme olur. Tamam. Mantığı anlaşıldı. Güzel. Şimdi f fonksiyonu gerçel sayılarda türevlenebilir. Sana soru kalıbında geleceği şekil bu. Şimdi gerçel sayılarda türevlenebilir bir fonksiyon kabul. Şimdi 3 tane çarpanı var. Ben birinci yol olarak şunu rahatlıkla yapabilirim. Ben istediğim, çünkü çarpımın türevinde şunu biliyorum. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci, doğru mu? O zaman istediğim ikiliyi seçerim, hiç fark etmez. Önce şunları bir çarparım. Bunları çarparım. Bu sonuca birinci derim. Aha da bu ikinci olur. Anlatabildim mi demek istediğimi? O zaman şunu çarparsam ne olmuş oldu fx? X kare, şöyle dağıtalım. X kare eksi 3x eksi 2x. X kare eksi 5x artı 6 çarpı x eksi 4 oldu. İşte şimdi buna birinci, buna ikinci diyebilirim. Anlatabildim mi? Türev neydi türevini alacaksam? F türev x. Birincinin türevi 2x eksi 5 çarpı ikinci Doğru mu? Artı ikincinin türevi çarpı birinci. Yazıyorum. X kare eksi 5x artı 6. Tamam. Bana f türev 4'ü mü soruyor? O zaman x yerine 4 koyacağım. Hocam f türev 4 eşittir. Koydum yerine. 3 çarpı 0 mı yaptı? Artı 1 çarpı 4'ü koydum. 16 eksi 20 eksi 4 artı 6 2. O zaman şu gitti. Cevap ne olmuş oldu? 2. Var mı işlem hatası? Güzel. Şimdi bunu bir ikinci yol olarak şöyle de yapabilirim. Nasıl yapabilirim? Şimdi ben bu fonksiyonu bir daha yazmak istiyorum. Hocam fx eşittir x eksi 2 çarpı x eksi 3 çarpı x eksi 4 idi. Buna şu şekilde girebilirsiniz sevgili gençler. Şimdi burayı siliyorum. Burayı anladık. Şimdi f türevi x. <clears throat> Şöyle başlıyorum. Birincinin türevi, şunu birinci, şunu ikinci, şunu üçüncü kabul edeyim. Birincinin türevi çarpı geri kalanlar. Şimdi bunun türevi nedir? 1. Çarpı geri kalanlar. X eksi 2 çarpı x eksi 3. Artı. İkincinin türevi çarpı geri kalanlar. İkincinin türevi ne?
X eksi 3 çarpı x eksi 4 olacak.
Birincinin türevi çarpı, ha tamam. Düzeltiriz. Hatta şurayı sileyim. Biraz daha sola yazayım.
Siz baştan alın, bir şey olmaz.
Neyi?
Yani soruyu baştan alın, sorun olmaz. Orayı şey yaparız.
Sileyim orayı.
Yani şu an normal girin. Orası kesilir yani şu an.
Tamam.
Hiçbir şey olmamış gibi.
O zaman şurayı sileyim.
Sileyim mi hocam?
Tamam ya, idare eder şimdilik. Elimle sildiğim yeri sileyim. Şimdi fx'i yazdım. Tamam mı? Fx'i yazdım. <clears throat> Şöyle giriyorum olaya. Diyorum ki f türev x eşittir. Birincinin türevi çarpı geri kalanlar. 1. Geri kalanlar nedir? X eksi 3 çarpı x eksi 4. Artı diyorum. İkincinin türevi çarpı geri kalanlar. 1 çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 4 artı üçüncünün türevi çarpı geri kalanlar. 1 çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 3. Hemfikir miyiz? Bana ne soruyordu? Ne koy diyordu? 4. Türevinde 4 koy diyordu. Bak f türev 4 eşittir. Şimdi 4 koyarsam dikkat ettin mi? Bu gitti. Bu gitti. Sıfırladı çünkü. 0 çarpı bir şey 0. 0 çarpı bir şey 0. Bir tek bu mu kaldı? Ha, 4'ü koydum. 1 çarpı 2 çarpı 1. Cevap ne çıktı? Yani ne demeye çalışıyorum biliyor musun? <clears throat> Dikkat edersen bu çarpanlara baktın. Sen bu kalan ifade içini sıfır yapan değerin türevi çarpı geri kalanlar mı oldu? Daha ilerideki soruda daha farklı bir yere bağlayacağım için şimdilik bunu öğretiyorum ikinci yol olarak. Tamam mı? Ne yapıyormuşum? Kısa yoldan. O zaman ben ikinci yolu yaparken hiçbir şekilde uzun uzun yazmama gerek yok. Öğrendiğim üzere o zaman diyorum ki şimdi ben bunun türevini mi alacağım? F türev x. Ne dedim?
İçini sıfır yapanın türevi çarpı geri kalanlar. Tamam. İçini türev yapanın sıfır yapanın türevi 1 çarpı geri kalanlar yazdım. Direkt hiç bu kadar işlemle uğraşmadım. X yerine 4 koydum. 1 çarpı 2 çarpı 1'den cevap ne olmuş oldu? 2. Anlatabildim mi? Var mı sıkıntı? Harika. Evet, devam edelim. Şimdi bir fonksiyon karşımda. X çarpı x artı 1, x artı 2, x artı 81'e kadar. Bana f türev eksi 81 soruyor. Ben şunu demiştim, hatırlıyor muyuz? Şimdi ben normalde 81'e kadar olana birinci, buna ikinci deyip soruyu çözebilirim. Ama benim size söylediğim kısa yol neydi arkadaşlar? Şuydu. Demiştim ki içini sıfır yapan değerin türevi çarpı geri kalanlar. Hatırladık mı bunu? Şimdi o zaman şöyle bir şey yapıyorum. Bak, içini sıfır yapan nedir bunun? X artı 81. Bunun türevi. O zaman f türev x hocam. Bunun türevi nedir? 1. Çarpı geri kalanlar. Geri kalanlar ne? X. Doğru mu? X artı 1. X artı 2. Ta ki nereye kadar arkadaşlar? X artı 80'e kadar. Şimdi x yerine kaç koymamı istiyor? Eksi 81. Türevinde x yerine eksi 81 koyuyorum. Şimdi burası eksi 81 hocam. Burası eksi 81 artı 1. Eksi 80. Eksi 81 artı 2 eksi 79. Bu şekilde devam etti. Nereye kadar? Eksi 1'e kadar. Ha, ardışık olarak 1'den başlayıp 81'e kadar çarpım varsa bu ifadenin sonucu 81 faktöriyel değil mi? Ama dikkat et, tek sayıda ifade var. Yani eksi, eksi, hani iki çift olsaydı eksi çarpı eksi artı olurdu. Tek sayıda olduğu için eksi 81 faktöriyel benim cevabımdır diyorum. Anlaştık mı? Sıkıntı var mıdır? Devam edelim. Şimdi güzel bir soru, buna yakın bir soru sorulmuştu. MNK pozitif reel sayı diyor. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. M küçük N küçük K olduğu biliniyor diyor. Tamam. Şimdi bu ifadeyi fonksiyonu vermiş. Şu ifadelerden hangileri doğrudur diyor bana. Tamam. Şöyle yapalım. Şimdi öncelikle bakmanızı istiyorum. Burada f türev m küçüktür 0 diyor. O zaman şu soruyu şöyle sorarım. Bunun içini 0 yapan değer midir m? Evet. Gördün mü? M. Kısa yol kullanabilirsin. O yüzden birinci öncül için türevini alırsam f türev x eşittir diyorum. İçini 0 yapanın türevi çarpı geri kalanlar diyordum. İçini 0 yapan m değeri için türevi nedir bunun? X'e göre değişkeni 1. Çarpı geri kalanlar yazıyorum. Eksi 5 çarpı x eksi n çarpı x eksi k diyorum. Tamam. X yerine ne koymamı istiyor? M. X yerine m koyarsam ne olur bu? F türev m. Burası ne yaptı? Eksi 5. X yerine m koyalım. Şimdi arkadaşlar x yerine m koyarsam ne olur? Ona bakacağız. Şimdi dikkat edin. M n'den küçük mü?
Küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa burası ne olacaktır? Negatif. MK'dan küçük mü? Evet. O zaman burası da negatif oldu mu? Ha, o zaman bak eksi 5 çarpı x eksen çarpı x eksen. Şimdi şu şöyle bakalım olaya. Şunu sileyim. Diyeyim ki bak burası negatif. Eksi eksi çarptım artı. Eksiyle çarptım eksi. Sonuç ne çıktı f türevi? Eksi çıktı. Ha, bu sonuç eksi çıktıysa sıfırdan küçüktür diyor. Sen doğrusun arkadaşım diyor. Anlatabildim mi? Aynı mantık. Ne? Bu fonksiyonun içini sıfır yapıyor mu? Evet hocam. O zaman diyeceksin ki içini sıfır yapanın türevi çarpı geri kalanlar. Ha, o zaman diyeceğim ki f türev x diyelim. Bunun türevini alayım. İçini sıfır yapan değer bu ya. 1 çarpı geri kalanları yazıyorum bak. Eksi 5 çarpı x eksi m çarpı, düzgün yazalım. X eksi m çarpı x eksi k. Şimdi x yerine ne koyuyoruz? N koyuyoruz. N koyarsam n eksi m. N m'den büyük değil mi? Büyük hocam. Küçükten büyük çıktı. Burası pozitif yaptı mı? Yaptı. Sonra buraya geldim. Burası n k'dan küçüktü değil mi? N m'den büyük. Evet pozitif. N k'dan küçük mü? Evet küçük. O zaman burası da negatif yapar mı? Yapar. Bak eksi ile artıyı çarptım. Eksi. Eksi ile çarptım. Artı. Ne diyor? Sıfırdan küçüktür diyor. Eksidir diyor. Yanlışsın diyorum. Anlaştık mı? Bir daha kontrol edeyim, işlem hatamız olmasın. Türevini aldım. 1 çarpı geri kalanlar dedim. Eksi 5 çarpı x eksi m çarpı x eksi k. X yerine ne koyduk? N koyduk. N m'den büyüktür. Burası pozitiftir. N k'dan küçüktür. Negatiftir. Eksi eksiyle çarptım. Artı çıktı. Burada eksi dediği için yanlış dedim. Şimdi son olarak buna geldim. Şimdi k artı 3 diyor. K deseydi ben normalde içini sıfır yapanın türevi çarpı geri kalanlar yapardım. Ama k artı 3 diyor. O zaman bodoslama bunların hepsinin türevini almak zorundayım. Tamam. O zaman f türevi x. Dikkatle takip et. Ha, ikili ikili çarpıp birinci bu, ikinci bu. Yani bu ikisini çarparım. Birinci buna, ikinci buna derim. Bunu da sabit bir katsayı başına eklerim. Türevini alırım. Bu bir çözümdür. Ya da tek tek şunu yaparım. Mesela bunu alırım. Geri kalanları aynen yazarım. Hatta şöyle yapayım. Diyeyim ki birincinin türevi. Bunu birinci yapalım. Birincinin türevi çarpı geri kalanlar. Şu 3. Eksi 5 çarpı x eksi n çarpı x eksi k derim. Artı. Şimdi ikincinin türevi çarpı geri kalanlar diyorsun. Bunu her defasında alıyorsun. İkincinin türevi çarpı geri kalanlar. Eksi 5 çarpı x eksi m çarpı x eksi k. Artı. Burası gözüküyor değil mi sağ taraf? Devam ediyorum. Üçüncünün türevi çarpı geri kalanlar. 1 çarpı Eksi 5 çarpı x eksi m çarpı x eksi n diyorum. Tamam. Aslında bunun türevi buymuş. Şimdi k artı 3 koyacaksın x yerine. Tamam. Bak x yerine k artı 3 koyuyorum. Tamam mı? K artı 3, k artı 3, k artı 3. Bu şekilde gidiyorum. Şimdi k, m ve n'den büyükse otomatikman k artı 3 m n'den büyük olmayacak mı? Evet hocam. La o zaman k artı 3'ten n çıkarsa pozitif. K artı 3'ten k çıkarsa pozitif. Anladınız mı olayı? Bak şimdi. 2 artı sayıyı çarptım artı. Eksiyle çarptım eksi. Ha buradan eksi geldi. Aynı mantık. K artı 3'ten m çıkarsa pozitif. K artı 3'ten k çıkarsa pozitif. Yine buradan artı ile artıyı çarptım eksi. Yine eksi geldi. Buradan da aynı şekilde eksi geldi. 3 tane negatif sayının toplamı negatiftir. Negatiftir diyor. Bakalım diyor mu? Evet diyor. Sen de doğrusun. Cevap 1 ve 3 diyorum. Soruyu kapatıyorum. Anlaştık mı? Harikayız. Devam edelim. Şimdi <clears throat> iki tane verilenim var. Sordu. F çarpı G'nin türevinde 3. Burada ne var? Çarpma var. Çarpma varsa kolaylık var. Çarpımın türevini uygulayacaksın. Bunu açarsan bak. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci diyorsun arkadaşım. Bana bunu soruyormuş. Hemen verilenleri kullan. F türevi 3 kaçtı? Eksi 3. Çarpı G3 kaçtı? O da eksi 3. Artı G türevi 3 2 çarpı F3 o da 2. Şurası 9. Şurası 4. Cevap 13 deyip kapatıyorum. Anlaştık mı? Şimdi sıradaki sorumla devam ediyorum. Sıradaki soruma geçiyorum. Aynı başlık altında incelediğim için bu bölümün türevi. Bak, bölümün türevinin çarpımın türevinden ayıran tek şey şu olacak. Arkadaşlar bakın, bu birinci, bu da ikincidir. Bunu yazarken şöyle yazacaksın. Birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci. Yani çarpımdan farkı şu ana kadar ne var? Arada eksi olmaz. Tek bir fark değil. Bir de bölü ikincinin yani paydanın karesi diyeceksin. Yani ne demek istiyorum? Şimdi türevini alalım. F türev x. Birinci bu ise birincinin türevi nedir? 3. Çarpı ikinci diyorum. Eksi. Şimdi ikincinin türevi 1 çarpı birinci diyorum. 3x artı 5. Buraya kadar tamam mıyız? Bölü ikincinin yani paydanın karesini yapıştırıyorsunuz altına. Anlaştık mı? Bana ne soruyor? F türev 3'ü mü soruyor? X yerine 3 koyuyorum. F türev 3 hocam. 3 başta yazdım. 3 eksi 2 1. Eksi 1 çarpı 9 artı 5 14 yaptı. Bölü 3 eksi 1 2 1. 1'in karesi 1'dir. 3 eksi 14'ten cevap ne oldu? Eksi 11. Tamam. Bak bunu şöyle de yapabilirsin. Ben şuraya not olarak düşeyim. Belki doğrusal fonksiyonlarda kullanmak isteyebilirsin. Ne demek bu? Şöyle bir notum olsun. Eğer fx eşittir ax artı b bölü cx artı d formatında bir fonksiyonla karşılaşırsan bunun türevi nedir biliyor musun? F türev x, tekrar söylüyorum birinci derecedense bunun türevi şudur. Şununla şu Yerde. Şununla şunu çarpıyorsun. AD eksi BC diyorsun. Bölü paydanın Cx artı D'nin karesini alıyorsun. Anlaştık mı? Şimdi bu soru bazında bakalım. Şimdi verilen burada soru. Şimdi ben diyorum ki x yerine 3 koyalım. F türev 3. Hadi. 3 kere eksi 2 eksi 6 değil mi? 3 çarpı eksi 2. İşaretleriyle birlikte çarpıyorsun. Sonra eksi diyorsun. Katsayısı 1, 5 ile çarpıyorsun. 5 diyorsun. Bölü. X yerine 3 koyuyorsun. 3 eksi 2 1. 3 eksi 2'nin karesi diyorsun. Cx artı D'nin karesi. Eksi 11. Aşağısı 1. Cevap ne çıktı? Eksi 11. Anlatabildim mi? Bu şekilde de geçiş sağlayabiliriz. Şimdi bu sefer bilinmeyenlisi var. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşım birinci bu. İkinci bu. O zaman başla. F türev x hocam. Birincinin türevi alıyoruz. 6x kare eksi m. Doğru mu? Çarpı ikinci. Eksi. İkincinin türevi 2x çarpı birinci. Birinci 2x küp eksi mx. Bölü ikinci. Yani paydanın karesi. Buraya kadar tamam mı? X yerine kaç koy diyor? 1 koy 0'a götür m'i bul diyor. Tamam. X yerine 1 koyalım. Koyalım abi. 0 eşittir. 0 eşittir. X yerine 1 koydum. 6 eksi m. Şimdi şu çarpı 1'i yazmıyorum. Eksi diyorum. 2 çarpı x yerine 1 koydum. 2 eksi m yapar mı burası da? Aşağısı da 1 yazmama gerek yok. Şimdi neymiş bu? 0 eşittir 6 eksi m. Şu 2'yi içeri dağıtırsam, eksi 2'yi hatta içeri dağıtırsam eksi 4 artı 2m yapmaz mı? Burası ne olmuş oldu? 2m eksi m. M olmuş oldu. 2 at karşıya eksi 2 olarak karşıma geldi. Sıkıntı var mıdır? Ne yaptım? Ben x yerine 1 koyup 0'a eşitledim, bilinmeyeni buldum. Bu şekilde de soruyu çözebilirim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız beni ayrıca mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Yaslanın arkanıza, güvenin Fatih Hocanıza diyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın.